Beşinci soru en sevdiği YouTuber.
En sevdiği YouTuber. Evet, yazdım. Biri ton balıklı makarna, diğeri yeşil patates. Yalansa yalan de.
Üçüncü sorumuz en sevdiği oyun.
En sevdiği oyun.
Oo, ben biliyorum.
He. Doğru, yalan diyemem.
Evet, ben biliyorum.
Arkadaşlar yalan diyemem, tanıyor beni.
Ay, üst iki.
Hemen saklıyoruz bir de böyle. Döndürelim mi?
Evet.
1, 2, 3. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine şahane bir video ile karşınızdayız.
Evet, bugün çok güzel bir video çektim.
Versin anneciğim, bir dakika, bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Bugün şahane bir video ile karşınızda. <laughs> Yankı'nın arkadaşlar çamurdan yaptığı heykeli kurumak üzere ve bunu harika bir şekilde boyayacak. Panda yapacak değil mi Yankı?
Evet, panda heykeli.
Panda bu. Evet, panda heykeli dün yaptı, kurumaya bıraktık. Size de gösterelim dedik. Arkadaşlar bugün dediğim gibi çok eğlenceli bir video. Daha önce hiç her yerde izlemiş olabilirsiniz ama Yankı ile beni hiç görmediniz. Bu Yankı'nın özellikle isteğiydi. Ne zamandır istiyordu. Bakalım Yankı'yla birbirimizi ne kadar tanıyoruz arkadaşlar. Bugün bunu test edeceğiz. Bilmiyorum yani 7/24 biz böyle birbirimizden hiç ayrılmayız.
Ben, ya hayır. Sen
Her şeyimizi biliriz.
benim ne sevdiğimi biliyor musun? Hadi bakalım göreceğiz.
Aa, herhalde biliyorum. Herhalde birazdan arkadaşlarımız da öğrenecek mesela. Yankı en çok neleri sever, ben en çok neleri severim.
Anne.
Tabii ki bunu birbirimizi bilmemiz gerekiyor. Yani onun ne çok sevdiğini ben bilmem gerekiyor.
Anne.
Benim ne çok sevdiğimi de o bilmesi gerekiyor.
Aslında bilemeyen puan düşürüyor.
Tamam. Puanlarımızı da yazıyoruz. Puanlamalar giderken biz de düşünüyoruz bakalım neler seviyoruz, neler yapıyoruz falan diye.
Anne, bak bilemezsen puanın bir tık azalır.
Tamam anneciğim. Arkadaşlar Enes bize söyleyecek en sevdiği şu, en sevdiği bu diye biz de cevap vereceğiz.
Anne, en çok bilen yani en çok puan kazanan da kazanıyor.
Tamamdır. Haydi bakalım videomuza geçmeden hemen beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum bırakmayı unutmayın ve kanalımıza abone olun lütfen. Ve bizi Instagram hesaplarımızdan da takip edin lütfen. Kosif Selma ve Kosif Yankı hesaplarından bizleri takip edebilirsiniz. Haydi geçelim videomuza. Ve arkadaşlar masamıza anneciğim sen başrol gibi bunu böyle koydun. Aa, puanlamayı herhalde panda mı yapacak, ne oluyor?
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar, hazır mısın Yankı?
Evet. Ay, iki tane.
Tamam. Birbirimize bakmayacağız. Şöyle bir arkam, ben paravan koymayacağım araya Yankı.
Tamam.
Tamam mı? Birbirimize bakmayız, göstermeyiz, sonra gösteririz. Arkadaşlarımızla aynı anda görürüz hepimiz. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Zaten aynen uzat.
Evet, ilk sorumuz gelsin o zaman.
İlk sorunuz en sevdiğiniz yemek.
En sevdiğimiz yemek. Bakalım Yankı bilebilecek.
Anne, anne bir şey söyleyeceğim.
Ben biliyorum. Ben biliyorum. Yemekleri ben pişiriyorum arkadaşlar.
Anne, anne.
Herhalde bileceğim.
İki tane var yani, iki tane yazsan iyi olur.
İki tane yazamam. En sevdiği bir tane. Bir tane yazabiliyoruz arkadaşlar. Bir tane. Benim aklımda bir tane var.
Ya ama anne.
Ama ben ya birini tutturdum diğerini tutturamadım, ne olacak?
Ama en sevdiğim iki tane var.
Allah Allah. Tamam, iki tane yazıyorum arkadaşlar. İlla tutacak bir tanesi. Eminim buna. Yemekleri ben pişiriyorum. Herhalde bileceğim yani. Bakalım o bilebilecek mi benim en sevdiğimi? En sevdiği yemek. Benim bitti. Hazırım. Hazırım arkadaşlar.
Bitti.
Evet. Şimdi hazır mıyız? Benim kalemim bu arada çok iyi yazmıyor. Kalemimi değiştirmem gerekecek. Bir dakika. 1, 2 ve 3. Bakayım. Bakayım. Karnabahar mı? Asla sevmem. Hayır, asla. Ben karnabahar falan sevmiyorum arkadaşlar.
Bakayım.
Dın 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 dın. Bana iki tane yaz demiştin. İki tane yazdım. Biri ton balıklı makarna. Diğeri köfteli patates. Yalansa yalan de.
Anne, anne bu doğru bu yanlış.
Yalansa yalan de. Heh. Neden? Mercimek mi yapmalıydım bunu? Orada bir ikilemde kaldım ama. Ne yapmalıydım? Ne?
Tabii ki de anneannemin nohut.
Nugget mı? Anneanne. Oo yani ama arkadaşlar o hepsini seviyor.
Nohut. Ama annem nohut işte.
Ya tamam, ben tutturdum kardeşim. Ben sana söylüyorum. Ton balıklı makarna.
Bir tane annem bu arada ikisini de bilseydin iki.
Yok artık. İki yazmak yok. Yankı 2'yi çıkaralım bir kere.
Tamam.
Çünkü karışır böyle. İkinci soru gelsin.
Tamam.
İkinci sorunuz en sevdiği renk.
En sevdiği renk.
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum. Ben de biliyorum ama bu aralar bir tık değişti sanki o. Ama bir dönem arkadaşlar takmış bir şekilde o rengi seviyordu. Ben yine de onu yazacağım. Yazdım.
Ben de yazdım.
Dın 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 dın. Bitti. Bakalım ne? Anneciğim ben moru hiç sevmem. Mor kıyafetim bile yoktur benim.
Sen yanlış.
Yeşil. Ne yanlış? Hayır, yanlış falan değil her şey.
Yo anne, ben siyah seviyorum.
Değişti dedim ben size. Değişti bu aralar. Sarı da diyor, mavi de diyor falan, bir şeyler siyah da diyor falan. Ama suluğunu özellikle yeşil aldırmadın mı bana daha geçen arkadaşlar? Özellikle yeşil istedin.
Hayır, bir kere parladığı için daha güzel olur diye dedim ben.
Hay Allah ya. Tamam neyse.
Parlıyordu çünkü da.
Ben zaten tahmin ediyordum. Bu aralar değişti arkadaşlar. Ama size bir şey söyleyeyim mi? 2 yaşından ve 3 yaşından itibaren ta ki bu yaşına kadar Yankı hep yeşili sevdi. Bunu yalan diyemezsin Yankı.
Buna yalan diyemem yani.
Diyemez. Evet. Evet, bunu ikimiz de alamadık puan. Ben birim. Yankı 0 devam ediyor. Üçüncü soru gelsin.
Hadi bakalım.
Üçüncü sorunuz en sevdiği oyun.
En sevdiği oyun.
Oo, ben biliyorum.
He. Aa, ben de biliyorum. Tamam.
Ben de biliyorum. Ama bizde olan setlerden herhalde.
Tamam, evet. Tamam.
Ay bir şey daha vardı ama neyse artık bunu yazdım. Tamam. Onu da diyebilirdi belki ama. Tamam yazdım. Hazır mısın Yankı? Ben göstereceğim şimdi.
Bitti.
Huhu, bakayım. Kelime avı mı? Evet doğru. Kelime avını bu ara acayip seviyorum ben.
Anne ben zaten anne ben
Doğru. Doğru. Yankı sen satranç seviyorsun ama.
sevmiyorum ama seviyorum aslında ama bu oyunu daha çok seviyorum. Böyle elden ele veriyorsun ya, çok eğlenceli.
Evet işte. Bomba var ya arkadaşlar, o bombayı bir gün oynayacağız, size de göstereceğiz. Hani böyle birbirimize veriyoruz, kimde patlarsa bomba. Tabii biz bunu başka şeylere uyarlarız, siz biliyorsunuz zaten. Satranç demiştim, kazanamadım. Durum 1-1 oldu arkadaşlar. Yeni soru gelsin o zaman. Ne yapalım? Böyle gidiyor. Evet, şimdiye kadar nasılız Yankı? İyi tanıyor muyuz birbirimizi?
Şu ana kadar ben seni birazcık tanımıyorum ama.
Valla arkadaşlar bence eşit tanıyoruz şu ana kadar.
Evet.
Hani daha böyle fazla tanıyoruz falan daha diyemiyoruz ama ilerleyen sorular belirleyecek. Kim kimi daha çok tanıyor. Hadi bakalım.
Evet.
Dördüncü soru. En sevdiği film.
Evet. En sevdiği film.
Oo, ben biliyorum.
Ben de biliyorum. Hemen yazıyorum. Filmin adının detayını bilmesem olur değil mi Yankı? Yani adı biraz uzun. Tamam neyse. Ama biliyor. Yani ikisini de seviyorsun zaten. İki tane film yaptılar. İkisini de seviyorsun. Aa duydu. Anladı şu an, anladı. Anladı şu an.
Anladım.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bitti benim. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hani biliyordun Yankı? Şipşak yazmalıydın yani.
Tamam.
Bitti mi Yankı? Tamam, benimki de bitti. Ve gösterelim mi?
Evet.
Haydi bakalım. Tatam. Ve kardeşleri. Aa, evet seviyorum. Sevdiğim dizilerden bir tanesi, en azından izliyorum değil mi? Doğru, yalan diyemem.
Evet, ben de.
Arkadaşlar yalan diyemem, tanıyor beni.
Ay, ikimiz de ikiyiz.
Kral Şakir.
İkimiz de ikiyiz. Evet, biliyorum.
Aynen. Ben de çok iyi tanıyorum bu konuda. Çünkü o da Kral Şakir'i, hani o iki filmini de bayılarak izliyor. Haydi bakalım. Gelsin şimdi diğer sorumuz.
Beşinci soru. En sevdiği YouTuber.
En sevdiği YouTuber.
Aa, ben biliyorum.
Benim en sevdiğim YouTuber'ı yazacaksın yani. Ben de senin en sevdiğin YouTuber'ı yazacağım. Yazıyorum. Yazıyorum. Evet, yazdım. Bitti. Yazdım. Bakalım benim en sevdiğim YouTuber kimmiş? Çok bilmiyorum.
Tamam.
Bakalım. Merak ediyorum açıkçası Yankı'nın ne yazdığını şu an. Gösterelim mi?
Evet.
Tamam, hadi gösterelim. Tatam! Yankı en çok bence kendini sevdiğini düşünüyorum ben. O yüzden Prens Yankı dedim. Cihan Kosif. Aa, bravo! Bravo, bildi. Ben bildim mi peki? Senin en sevdiğin YouTuber bence sensin gibi geliyor bana. Çünkü her videosunda vurgulamıyorum arkadaşlar. İşte ben Prens Yankı'yım, YouTube işte abone ol yastığını ben tutacağım da bilmem ne de bilmem ne de demiyor mu?
Evet, doğru doğru.
Biliyorsunuz arkadaşlar, doğru.
Doğru. Evet, 3-3.
3-3, iyi gidiyoruz. İyi tanıyoruz birbirimizi. Bakalım anne oğul ne kadar tanıyoruz birbirimizi dedik. Ve gelsin diğer soru.
Altıncı soru. En sevdiği şarkı.
En sevdiği şarkı.
Aa, ben biliyorum.
Ben de biliyorum. Haydi bakalım yazıyorum. Yabancı şarkı olabilir değil mi? Çünkü yabancı yazacağım. Ben yabancı şarkı seviyor çünkü.
Hı.
Yoksa değil mi? Bir dakika, şüpheye düştüm şu an. Neyse ben yazıyorum.
Yabancı derken?
Tamam, yani İngilizce bir şarkı.
Tamam.
Tamam, ben yazıyorum ya.
Ben de yazıyorum.
Tamam, şarkının adını yazdım. Bunu seviyor çünkü biliyorum. Ama en sevdiği başka da olabilir. Çünkü Yankı gerçekten müzik dinlemeyi seviyor. Bayağı bir şarkı seviyor yani. Bakalım.
Okay.
Gösterelim mi?
Evet.
Hadi. Tatam! Leyla mı? Asla kabul etmiyorum. Benim en sevdiğim şarkı Leyla falan değil Yankı. Leyla, Leyla. Sen seviyorsundur onu.
Ya anne bırak ya.
Ne bırak ya? Arkadaşlar Go Crazy, yalansa yalan de Yankı.
Yalan.
Neden? Dün arkadaşlarına bile onu dinletmiyor muydun sen? Mesela arabada.
Dinletiyordum ama.
Evet, bu benim en sevdiğim şarkı, en sevdiğim şarkı diyordun hatta. Yalansa yalan de.
Yalan.
Yalan diyemezsin ama ya.
Anne benim en sevdiğim şarkı.
Heh, söyle. Ne? Ya söylesin, tamam dinliyoruz. En sevdiğin şarkıyı bekliyorum canım.
Anne benim en sevdiğim şarkı.
Evet. Evet, ne?
Yakasa Lasti.
Yakarsa lastiği mi?
Evet.
Ya Yankı yapma ne olur ya. O değil bir kere.
Ya annem değil misin sen ya?
Yankı.
Ben şaka yaptım, şaka.
Şaka değil mi? Bu arkadaşlar biliyorum yani.
Evet, yok annem.
Ne?
Kız şarkı efsaneler diyorum.
Onun şarkısını.
Evet, seviyorum. Evet.
Çok güzel ama şarkısı. Ben de bayılıyorum ona arkadaşlar. Tamam, Yankı kabul etmese de onu da sevdiğini biliyorum ama gerçekten seviyor. Neyse bakalım.
3-3.
Gelsin diğer sorumuz. 3-3 mü olduk?
Evet.
Tamam, hala berabere.
7. sorumuz gelsin.
Sakin sakin gidiyoruz. Hı.
Yedinci soru. En sevdiğim meyve.
Hı.
En sevdiği meyve.
Ana ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum.
Ben de biliyorum. Çok kolay. Çünkü arkadaşlar Yankı'nın sadece 2 tane meyve yediğini biliyorum ve bir tanesini daha fazla sevdiğini biliyorum. Yani keşke hepsini yese değil mi? Ama... Aa, İngilizcesini yazıyordum bir dakika ya, ne yapıyorum?
Ay. <laughs>
<laughs> Bir dakika. Evet. Döndürelim mi?
Evet.
Haydi bakalım. Tatam. Yani yalan diyemem. Evet, mandalinayı da çok seviyorum ama armutu da çok seviyorum. Evet, evet, evet. Yalan diyemem arkadaşlar ama Yankı'yı buna yalan diyemezsin herhalde.
Evet.
Ha, dersen yani artık ayıp olur yani.
Diyemem, diyemem.
Diyemem. <laughs> Burada da gördüğünüz gibi birbirimizi gayet iyi tanıyarak devam ediyoruz.
İkimiz de 4 olduk şu an. İkimiz de 4 olduk.
Evet.
Şimdi 8.
Arkadaşlar 8. sorumuz gelsin. Bekliyoruz.
Ay valla.
Sekizinci soru. En sevdiği araba markası.
Oo.
Oo, bunun nasıl yazıldığını bilmiyorum ama biliyorum.
Ben bayağı.
Haydi bakalım.
Annem sadece plakasının logosunu yapayım mı?
Hı. Yap anneciğim, oradan arkadaşlar da bilir yani. Benim sevdiğimi yazıyorsun yani.
Tamam.
Ben de senin sevdiğini yazıyorum, tamam. Yankı eğer büyüyünce mesela ne arabası olsun, ne marka arabası olsun, ne model arabası olsun gibi böyle sorulduğunda bir şey söylüyor. Ben onu yazacağım. Bence o. Bence o. Nasıl yazıldığını da bilmiyorum bu arada. Okunduğu gibi yazdım arkadaşlar. Bakalım. Yani bence kesin. Kesin diyorum.
Evet ve döndürelim mi?
Evet.
Haydi bakalım.
Peugeot.
Ya evet, ben Peugeot'u gerçekten seviyorum. Bir tane daha olsa yine Peugeot alırım.
Evet, doğru.
Değil mi? Hep bunu söylüyorum ama Yankı da evet bir Audi'si olmasını istiyormuş.
Evet doğru. Evet, onu istiyorum.
Arkadaşlar sürekli böyle diyor. Yani ileride benim arabam olacaksa bu olmalı diyor. İnşallah. Yani kaç olduk? 4-4 mü olduk?
<laughs> Yok 5-5.
4-4 gidiyoruz. Ha 5-5. Aa evet 5-5 gidiyoruz arkadaşlar.
Anne, bu ikimiz de çok iyi tanıyoruz.
Berabere gidiyoruz. Birbirimizi gayet iyi tanıyoruz. Bakalım belirleyici sorular gelecek mi yine?
Dokuzuncu soru. En çok sevdiği hayvan.
En sevdiği hayvan.
Dur.
Ben yazacağım.
Ay.
İtiraz eder misin, etmez misin? Ben yazacağım. Benim de en sevdiğimi yaz Yankı, tamam mı? Sen biliyorsun benim en sevdiğimi. Yazdım. Bitti. Evet. Hemen saklıyoruz bir de böyle. Döndürelim mi?
Evet.
1, 2, 3. Dinozor tabii ki. Zürafa mı? Yankı attın, tamamen attın yani. Ha dinozor yazmasını bekliyordum arkadaşlar. Çünkü ben de dinozorları çok seviyorum. Ve bunu defalarca söylemişimdir Yankı'ya.
Anne.
Yalansa yalan de.
Annem ben aslında dinozorlar değil ama aslında pandalar çok tatlı olduğu için pandaları tercih ediyorum.
Hayda. Hayda.
Ama pandalar da tatlı oldu.
Ama senin bak şimdi arkadaşlar, Yankı'nın bir dinozor sevdasının, bir dinozor aşkının ne kadar büyük olduğunu en iyi siz biliyorsunuz ya. Bizim Dino Park'ta videolarımız var. Dinozorlarla çektiğimiz tonlarca video var ve odasına bir gidin bakın bakalım ne var en fazla.
Anne.
Tabii ki dinozor ya. Panda mı var yani Yankı bizde?
Ya anne.
Ama şu anki zamanda mı diyorsun?
Anne.
Ne? Tamam, kabul ediyorum. Bu arada pandayı da seviyor ve pandalı şeyler şurada, hatta kart tutucular falan var. Onlar da panda aldı. Doğru. Ama panda yazsaydım dinozor diyecekti o zaman da ya. Of ya Yankı. Ne yapalım, ne diyorsun? En sevdiğim panda oluyor yani. Öğrenin arkadaşlar, Yankı'nın en sevdiği pandaymış.
Ama annem bak. Annem bak.
Eğer ki bir gün derse ki benim en sevdiğim dinozor, hemen yazın.
Anne.
Hemen yazın o zaman.
Anne.
Ve bu arada siz de yorumlarda arkadaşlar yazabilirsiniz.
Anne.
Siz en sevdiğiniz hayvanları, şu ana kadar en sevdiğiniz işte YouTuber'ı, en sevdiğiniz filmi, oyunu, renk, yemek, her şeyi. Burada ne görüyorsanız onları da yazabilirsiniz.
Anne.
Neyse, koydum. Benim neydi zürafa? Yanlış arkadaşlar. Yankı da değilmiş, yanlış oldu. Kaç olduk? 5-5'iz hala.
Evet hala 5.
5-5 devam ediyoruz. Gelsin diğer soru.
9.
10. soru.
10.
En çok sevdiği arkadaşı.
En sevdiği arkadaşı.
Oo ben biliyorum.
İki tane yazabilir miyim?
Yok.
Bir tane mi yazacağım? O kadar netsin yani.
Evet.
Aa iyi, tamam. Tamam, yazıyorum. Ya bir tane daha vardı. Şimdi onu diyecek ya. Of ya. Ya onu diyebilirsin Yankı ya. Evet. Ne o zaman? En sevdiğin kimi yazmış olabilirim? En sevdiğin arkadaşın kim?
Ben miyim en sevdiğin arkadaşın? Gerçekten mi? Burada Yankı'yı işte tanıyamadım ve çok büyük bir şey arkadaşlar. En sevdiği arkadaşın ben miyim Yankı? Gördün değil mi benim ne yazdığımı? Ama sen Ahmet Aras'ı çok sevmiyor musun? 4 yaştan beri.
Anne.
Ama arkadaşın ya, ben o yüzden dedim.
Anne ben seni seviyorum işte.
Ama ben senin arkadaşın mıyım işte? Tamam, hem arkadaşın hem annenim de.
Evet benim için arkadaşımsın.
Ya seni ben yerim. Sen de benim en yakın arkadaşımsın, en iyi arkadaşımsın anneciğim. Tamam, o zaman ben de söyleyeyim. Benim de Yankı arkadaşlar en sevdiğim, en iyi anlaştığım, en çok paylaştığım kişi Yankı. Sen ne yazmıştın? Annem. Yani Yankı demiş ki Yankı. Ya annem yazmış oraya ama Yankı demek istemiş zaten. Evet, Yankı benim gerçekten en iyi arkadaşım. Ama Yankı'nın en iyi arkadaşını ben bilemedim. Ben olduğumu bilememişim.
Anne.
O yüzden 6-5 oldu. Devam ediyoruz.
Yanlış.
Tamam, ben 5'im, Yankı 6. Önde devam ediyor arkadaşlar. Yankı şimdilik beni daha iyi tanıyor. Bakalım. Hadi bakalım. Şimdi sıradaki gelsin.
11. soru. En sevdiği süper kahraman.
En sevdiği süper kahraman. Benim en sevdiğim süper kahraman kim ya? Ben süper kahramanlarla pek aram da yok arkadaşlar ama. Evet, bir dakika. Tamam, buldum. Ben onu seviyorum. Yani en azından böyle şey gibi duruşunu seviyorum. Büyük olmasını seviyorum falan. Yazdım. Bitti. Gördün mü yoksa?
Yo.
Tamam. Ne en sevdiğin? Önce söylüyoruz. Ne?
Iron Man.
Evet, Iron Man arkadaşlar.
Iron Man değil hızlı.
Evet. Iron Man.
Iron Man.
Iron Man. Tamam.
Hulk.
Hulk. Aa, gerçekten bildi arkadaşlar.
Ama büyük olmasından seviyorum dedi ya, oradan kopya çek.
Orada ay onu söylediğim için.
Niye söyledin? Niye söyledin?
Ama ben arkadaşlar benim kafam karıştı biraz önce. Onu size söyleyeyim. Ben başladım kendi sevdiğimi yazmaya burada.
Ama o zaman
Hatta bahsettim, dedim ki ben süper kahramanlarla pek aram yok ama büyük olduğu için sanırım onu seviyorum. Dedim ve çaktı yani. Direkt çaktı ve yazdı oraya.
anne, ama söylemeyecektim. Hatta söylemesi ya haksızlık oldu.
Tamam, söylediğim için artık yapacak bir şey yok. Ne olduk şimdi?
7-5.
7-6.
Aa, dur 7 6.
7-6 ikimiz de bildik çünkü. Ve sıradaki gelsin.
12. soru. En sevdiği hobisi.
En sevdiğim hobim.
Hobi ne demek?
Hobim. Yapmaktan hoşlandığın şey. En çok yapmaktan hoşlandığın şey. Ben yazarım. Ben çok rahat yazarım buraya. Ki siz de öylesiniz. Hatta şu an bu videoyu izliyorsanız kesin öylesiniz arkadaşlar. Söylüyorum hemen.
Hazır benimki. Hadi.
Huhu, benimki de hazır. Ne sence? Senin en yapmaktan hoşlandığın şey ne?
Sen
Bakalım tutturabildim mi arkadaşlar? Ne?
satranç oyna ama.
En büyük hobin bu mu gerçekten?
Evet. En keyif aldığım şey o. Evet.
Gerçekten mi?
Adım adım piyonları oynatıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar satranç yazdım, tutmadı.
Eğleniyorum.
Şu an o ona geçti falan, benim kafa yandı yani. Benim en yapmaktan hoşlandığım şey film izlemek olabilir.
Oyun oynamak.
Anne benle oyun oynamayı sevmiyor musun?
Ben seviyorum ama yani en sevdiğim şey film izlemek gibi geldi bir yandan.
Ama bu...
Yani tamam, hadi kabul ediyorum. Çünkü arkadaşlar biz videolarımızda da gerçekten çok eğlenerek, sizin de eğlendiğinizi düşünerek, buradan sizleri böyle gerçekten hissederek video çektiğimiz için ve videolarımızda da çok eğlenceli oyunlar oynadığımız için oyun oynamayı kabul ediyorum. Aynı zamanda Yankı'yla da oyun oynamayı çok sevdiğim için.
Ya annem ya ama videolarda oyun oynuyoruz ve çok eğleniyoruz.
Tamam, harika. Evet, doğru. Orada bir yerde yakaladı. Bir yerden yakaladı arkadaşlar ve doğru kabul ediyorum. O nedenle, o yüzden de arkadaşlar kaç olduk? 8-6 devam ediyor durum. Yankı beni daha iyi tanıyor. Hadi bakalım.
13. soru. En sevdiği kıyafeti.
En sevdiği kıyafeti.
Oo, ben iyi biliyorum.
Ben de biliyorum. Ben de biliyorum arkadaşlar.
Anne ben sadece logosunu çizdim.
Tamam, çiz. Çizebilirsin. Evet, yazdım. Bitti mi? En sevdiğin ne anneciğim? Söyle bakalım. En sevdiğin.
Ben Kral Şakir'i ve dedektifi tutuyor ya.
Ay lütfen Yankı ya. Ben öyle hiç düşünmemiştim arkadaşlar. Iron Man kostümü yazdım.
Ay kostüm demiyor orada.
Ya kostüm demiyor ama ne yapayım ben, sen kıyafet olarak kostüm tercih ettiğin için yani genelde böyle hani arkadaşlar mesela okulda bir etkinlik var. Hemen kostüm giyme isteği olduğu için Yankı'da.
Anne ben bu kadar yapabiliyorum.
Bu ne? Ne ama bu?
Kral Şakir'i yaptım.
Ha sen kendini mi yaptın?
Kafasını yapmıştı Kral Şakir.
Ama beni yapacaktın. Ben neyi seviyorum?
Ay doğru.
Tamam. Ben hemen bekliyorum. Hızlıca arkadaşlar.
Söyleyeyim mi?
Evet, seni bekliyorum.
Ben de sana söyleyeceğim, yazmaya gerek.
Ha tamam, yazmasın o zaman. Söyle anneciğim, evet.
Bana da şey gelmişti.
Ne seviyorum ben? Bakalım doğru mu yanlış mı?
Eşofman falan olur mu?
Ya olur, onun benzerleri gibi. Evet. Etek mi, pantolon mu, eşofman mı, tişört mü?
Pantolon. Ay dur.
Pantolon mu?
Şey, pantolon değil.
Tek bir kere söylüyorsun, bitiyor.
Eşofman dedim.
Ya evet, eşofmanı çok sık giyiyorum ama en sevdiğim tişört Yankı benim ya. Ben tişörtü çok seviyorum. Ama şu an üzerimde tişört yok tabii. Ama tişörtü seviyorum. Yani keşke hep yaz olsa ve tişört giysem.
Hadi. Anne bu eşofman değil mi eşofman?
Ya evet ama yani neyse, kabul ediyorum arkadaşlar. En fazla giydiğim için tabii doğru.
Ama eşofman yani ben eşofman da
En fazla giydiğim için doğru, haklısın.
ama eşofman da böyle şey yumuşak ya, hiç dağılamıyor falan ondan.
Evet doğru, en sevdiği eşofman.
Çünkü ben onu seçtim.
Aynen, en sevdiği kıyafet eşofman. O zaman sıradaki gelsin ve 9-6 gidiyoruz ya. Ya Yankı beni daha iyi tanıyor.
Hayır 8 6.
Hayır, 9 oldu. 9-6 oldu şu an.
Ona doğru.
Haydi bakalım.
14. soru. En sevdiği eşya.
En sevdiği eşya.
Son mu bu?
Yok, son değil. En sevdiği eşya. En sevdiği eşya. Dedim. Evet.
Yani Yankı bu kaybolursa falan çok üzüleceği bir şey yazdım ben. Yani üzülür yani bence. Bunun hep kendinde olmasını ister bence. En sevdiği eşya. Oyun oynadığı, vakit geçirdiği, böyle hep yanından ayırmadığı genelde. Her oyuna dahil etmek istediği falan birini yazdım. Bir şey yazdım.
Ben de.
Çanta. En sevdiğim eşya çanta mı benim?
Anne ben nereden bileyim, aklıma gelmiyorsun hiç böyle şey.
Benim de o çok böyle gel.
Ama söylemiyorsun, ihtiyaçlarını koyuyorsun, ne bileyim yani.
En ihtiyacım olan çanta. Evet doğru, çantasız da bir yere çıktığım görülmemiştir. Doğru. Yani en sevdiği eşya. En sevdiğim eşya doğru. Evet kabul ediyorum Yankı ya. Evet doğru.
Tamam.
Evet. Çünkü kıyafet olmayacak arkadaşlar. Eşya derken ne olabilir eşya? Ya, kalem olacak hali yok yani.
Ay,
Doğru, çanta. Eşya.
ben 10 oldu.
Doğru. Yankı peki sen ne seviyorsun?
Vallahi 10 oldu.
Söyle ne sevdiğini.
Ne sevdiğimi söyleyeyim.
Bakalım.
Aslında ben en çok kalem seviyorum.
Ya o tarz hiç düşünmemiştim ya Yankı.
Aa!
Dev arkadaşlar. Yankı'nın bir tane devi var ve yanından hiç ayırmaz. Uyurken de, oynarken de, yıllardır.
Anne, Spider-Man devi artık yok ki.
Ne?
Kayboldu Spider-Man devi böyle şey.
Ha, uzayan devle ikisi. Ben onları gördüm. Nerede gördüğümü de söylerim sana birazdan.
Ha, tamam.
<laughs> Arkadaşlar ama öyle yani. Doğru mu? Dev.
Anne
Ve jel Spider-Man böyle uzuyor arkadaşlar. Bir de o var.
anne niye kalem seviyorum? Ben ne bileyim, resim çizmeye ihtiyacım oluyor.
Evet, eşya doğru. Çok fazla resim çizdiği için rengarenk kalemleri var Yankı'nın ve çok seviyor arkadaşlar.
Resim çizmeyi de seviyorum.
Kalemlerle çok haşır neşir.
Evet, kalemi ihtiyacım oluyor.
Evet. O yüzden yine yanlışım. Allah'ım 16'ya, 10'a 6 ve Yankı son kağıdım, son kağıdım gidiyor, bitiyor.
6. Evet. Anne sen kazansan bile beni geçemeyeceksin.
Ben zaten geçemeyeceğim artık. En azından sonuncu skoru bilelim arkadaşlar. Bakalım bu elde ne olacak? Hemen gelsin sonuncu sorumuz.
Bakalım.
15. ve son soru. En sevdiği spor.
En sevdiğim spor.
Aa.
Benimkini yazarsın herhalde. Ben de Yankı'ya yazıyorum en sevdiği spor. Aslında onun spor olup olmadığından çok emin değilim ama hem sanat hem spor tarzı bir şey yazıyorum ben yine de. Sizler de kesin tahmin ettiniz arkadaşlar benim ne yazdığımı. Bence öyle. En sevdiği spor yapmaktan hoşlandığı spor gibi düşündüm ben ama. Yankı'nın da aynı zamanda yaptığı, yani izlemek değil de yaptığı gibi düşündüm.
Ben senin yazdığını biliyorum.
Tamam, ne, tamam, ne?
Senin yazdığını ne yazdığını biliyorum.
Söyle.
Dans.
Evet, dans. Arkadaşlar spor, dans spor mu sanat mı?
Ben de dans yazdım.
Bak bunu yorumlarda aşağıda lütfen belirtir misiniz?
Anne.
Dans, bak bazı yerlerde diyor ki spor, bazı yerlerde sanat. Dans spor mudur sanat mıdır? Lütfen bunu fikrinizi belirtebilir misiniz?
Tabii ki de dans.
Yorumlarda.
Benim için dans.
Dans mı anneciğim?
Anne, doğru mu?
Ben bildim arkadaşlar ve 7-10 oldu.
Anne.
Bakalım 10 mu?
Anne sen de dans seviyorsun sanki.
Haklı.
Kesinlikle haklı, yalan diyemem. Kesinlikle haklı.
Ama
Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar?
sen de benim gibi yazıldın. Sen de dans etmek istediğin için yazıldın.
Evet. Evet. Evet, biz de bir dönem kursa gittik arkadaşlar, yazıldık gittik falan, devam ettik, sonra bırakmak zorunda kaldık falan ama
Aslında çünkü çok işimiz oluyordu ondan.
evet. Ama neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü ben de böyle spor yapmayı her zaman böyle sevmiyorum. Zor geliyor, üşeniyorum, yoruluyorum bilmem. Ama dans öyle değil. Dans ederken falan böyle daha dinleniyorsun, daha böyle hoşuna gidiyor, eğleniyorsun ya. O yüzden haklısın Yankıcığım. Tebrik ediyorum. Beni Yankı benden çok daha iyi tanıyormuş. Benim Yankı'yı tanıdığımdan çok daha iyi tanıyorsun anneciğim. Aferin sana. Ve Yankı nasıldı sence?
Bence
Gerçekten çok istiyordu Yankı arkadaşlar bunu. Güzeldi. Hatta arkadaşlar beğenirseniz bunların daha özel, yani bu videonun daha özeli gelebilir. Daha özel sorular, daha böyle ayrıntılı, detaylı sorular falan olabilir yani.
yani şöyle bir şey de olabilir.
Daha farklı bir şeyler olabilir.
Mesela
Mesela ıssız bir adada kalsa Yankı yanına ne alır gibi. Mesela bu tarz şeyler de olabilir.
evet.
Bir dahaki videoda arkadaşlar bu tarz şeyler, ormanda yalnız kaldık, kaybolduk, ne yaparız falan gibi böyle şeyler de yapılabilir belki. Arkadaşlar videomuza yorum bırakmayı unutmayın lütfen, kanalımıza abone olun. Dediğim gibi Instagram hesaplarımızdan bizleri Kosif Selma ve Kosif Yankı hesaplarından takip edebilirsiniz.
Yankı.
Sizleri çok ama çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.